Zeynep?
Senin ne işin var burada ya?
Konuşmamız lazım. Yani böyle saklanarak kaçarak olmayacak bu iş.
Ne diyorsun sen kızım?
Acil toparlanman lazım. Bu amaçsız vazgeçmiş halini ben hiç sevmedim.
Öncekini seviyordun yani.
E, ben çıkayım, siz rahat rahat konuşun.
Lütfen çıkma. Anlatacağım şeyler seni de ilgilendiriyor. Gerçekten vaz mı geçtin? Kafanda her şeyi bitirdim yani.
Ya Allah aşkına devam etmek için bana tek bir sebep söylesene ya.
Annenin yemenisini buldum.
N- ne?
Ne diyorsun sen Zeynep?
E, Halil bana ilk söylediğinde ne var ki bunda diye düşündüm. Yani yemeni bu. Düşer, kaybolur. Ama sonra bunu buldum.
Feride değil mi bu?
Daha dikkatli bakın.
Lan yemini onda mıymış?
Annenin yemenisi mi?
E, bu yani bir gece öncesinde anneme ben çorba içirmiştim. Başında bu renk bir yemeni vardı. Bu o. Da niye yıkamış oraya asmış onu?
Ulan var ya yemin ediyorum aklıma geldi. Yani aklıma geldikçe düşünmemeye çalıştım, kovmaya çalıştım ama... Lan resmen annemin kanını yıkamış lan bu kız. Yani babasının katil olduğu ortaya çıkmasın diye benim annemin kanını çitilemiş. Bir de önünde gülerek poz veriyor. Ulan ben şimdi seni gebertmem mi lan seni şimdi?
Halil, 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 Halil dur. Kıvanç her şeyi biliyor. Yemeniyi Feride'den almak için son kez konuşmaya gitti.
Ha sen de bunu yedin yani. Ya adam aşık aşık. Bizim salan yörüngesinden çıktı mı var onun gerçeği görsün. Hem sen niye gidip ona söylüyorsun? Niye uyandırıyorsun ki adamı? Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? O yemeni falan gitti, onu unutun artık. Kaybetmişlerdir onu.
Hayır hayır bir dakika. Kıvanç bugün bana bir paket göndermiş. Şoförüyle yollamış. Eve göndermiş. Seray söyledi. Seray da şimdi. Ben Seray'ı arayacağım.
Alo anne, uyuyakalmışım. Dayın nasıl?
İyiyim iyiyim kızım, ben sapasağlamım.
Ee, Seray, hani Kıvanç'ın bugün bana gönderdiği paket var ya kızım.
Evet.
Onu bir açsana.
E hani geri gönderecektik?
Ya tamam konuşma hadi söylediğim şeyi yap. Bak bakalım içinde ne varmış.
Ben açtım zaten, merak ettim, ucundan baktım ne olduğunu.
Neymiş?
Çantaymış. Kendi çantası ama eski.
Seray, çantanın içine dikkatlice bakar mısın herhangi bir şey var mı diye. Ama lütfen dokunma, olur mu?
Ne oluyor ya, o kim?
Zeynep ablan dediğini yap kızım. Bak bakalım ne varmış içinde söyle bize.
Tamam.
Tülbent gibi bir şey.